Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet. Hadi gidelim. Bunlar niye kırmızı yanıyor? Şimdi bir bomba sallayalım mı? Şuraya doğru gidelim ya. Aa! Pardon. Duydum. Abi nereye gidiyorum? Elim ayağım birbirine girdi ya. Lan nerede bunlar? Abi şaka gibi adam yok. Abi bombayı bana atabileceğini mi zannediyorsun? Oh. Dur. Pilot ediyorum. Dur. Pilot ediyorum. Pilot. Abi. Üstüme gelmeyin artık ya. AVM. Lan sıkamadım. Abi sıkamıyorum. AVM değil mi lan bu? Duydum. Kafana sıkıyorum bak, kafana. Senin bir vuruşlukta ölmen lazım. Duydum. Biri daha koşuyor. Gördüm. Lan! Aa! Öleceğim. Allah lan. Ya abi ya. Yine öldük ya. Yok mu şöyle bir bombamız? Lan oraya satılır mı? Mesela bak şunun içinden vurabilirim. Şöyle yok mu başka adam? Yok. Oo, silah çok güzel. Bu ne lan? Oha, ben bunu yeni görüyorum. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Aa lan biri sıkıyor. Pilot ediyor, pilot. Pilot ediyor. Lan sıksan ne duruyorsun? Kim buradan çıktı? Biri buradan çıktı sanki, öyle hatırlıyorum ben. Şöyle satacağız hemen. Nerede lan bu? Buradan birisi çıkmadı mı? Gördüm. Lan öyle artık be. Pilot ediyor, pilot, pilot ediyor. <gasps> Ulan bir sürü adam var. Nasıl? Kafadan yedi önce. Nasıl?
Adam bana bir iki mermi attı, öldü bana satayım. Nasıl? O ne lan? O ses neydi?
Enemy contact.
Yok mu şöyle bir bombamız? Onu tut bak.
Friendly XS-1 Goliath is landing.
At.
Target down.
Lan! Lan ben nereye sıkıyorum ya? Adama sıkacağımı gidiyorum duvara sıkıyorum. Bak bir benle beraber birisi koşuyor. Duydum. Lan sıksana, ne duruyorsun? Hah, öldü. Oo. Yok be, silah güzel değil. Benim silahım daha güzel. Hadi lan, aha. Ya abi kilimi çaldı ya. Sanki birisi gördüm ben burada. Pilot diyorum, dur. Allah kahretsin, o kili de çaldırdık. Adam robot olmuş lan, oha. Geliyorum, beni bekleyin beni. Abi son bir adam. Neyse. Bak abi bunun elindeki işte. Of baksana herkesi tarıyor. Herkesi tarıyor bak. Gördün mü? Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan video benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.